Avrupa Birliği'nin kalbi Brüksel binlerce çiftçinin eylemiyle felç oldu. Düşen tarım ürünleri fiyatlarıyla birlikte Rusya ile karşılıklı uygulanan yaptırımlar sebebiyle büyük bir pazarı kaybeden çiftçiler AB Tarım Bakanları toplanırken Brüksel kent merkezini ablukaya aldı. Zirveden çiftçilere mali yardım yapma kararı çıktı.
Today's proposal, Commission proposals, is a significant, fast and concrete response to the current situation.
Komisyonun bugünkü teklifi şu anki duruma verilebilecek hızlı, etkili ve somut bir yanıt durumunda. 500 milyon euro iyi bir para ki bu miktar çiftçilere bizim gibi gıda severler için sürdürülebilir gıda üretmek adına verilecek.
500 million euros, it's real money, which is supposed to help farmers to produce sustainable manner food for us who love.
Binden fazla traktörle Brüksel kent merkezini kuşatan 5000'e yakın çiftçi kimi yolları trafiğe kapattı, lastik yaktı. Rusya yönetimi ülkeye yönelik yaptırımlar sebebiyle başta AB ülkeleri olmak üzere birçok ülkeden tarım, süt ve et ürünleri ithalatına yasak getirmişti.